Allah'ım, Türkiye, dünya, Orta Asya, Afrika hazır ol. İşte tepemize güveç yağıyor kurban. Amanın. Sen bana yardım et ya Rabbi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Evet. Ben bir oturayım bir saniye. Allahu Ekber. Amanın da amanın. Oy, oy. Ah. Bunun izahı var mı bilmiyorum. Abiler gelin, kurban olayım, gelin gelin. Allah aşkına bir gelin. Şöyle gelin. Bakın size sadece bir et göstereceğim. Yani arasında. Hoş geldiniz abi. Gel Keyda. Şu eti bana eğer şu etin pişmesini, kıvamını birisi izah ederse bütün samimiyetimle söylüyorum, ben maceracılığı ona devredeceğim. Yani bakın güveçin içerisinde bir taraftan kızarmış. Yani güveçin altında olmasına rağmen bakın bir taraftan kızarmış. Üzerindeki özellikle domatese, sarımsağa, patlıcana ve bibere ne olur dikkat edin. Yani söyleyebilecek hiçbir şey yok. Tam bir bonfile denilen, yani löpet bonfileye dönüşmüş ve Calla'nın en önemli özelliğinden biri olan iri etlerin nasıl pişeceğini ortaya çıkartan bir kıvam almış. Zaten cücük soğanlar, Allah'ım sen yardım et ya, vallahi yapamayacağım bu işi. Cücük soğanlar artık öyle bir pişmiş ki eridi eriyecekken abi kendisini çekmiş. Zaten sarımsağı söylemiyorum. Calla'nın en önemli özelliği bu büyüklükte, bu kıvamda lokum gibi pişmiş etlere sahip olması. Ve şu an şöyle düşünün. Güveçin, bakın hemen şuraya, suyu tamamıyla şebit pilavıyla birleşti. Yani yavaş yavaş buradaki bu şebit pilavlı bu callanın özelliği, bu şekilde olmasının özelliği. Bir taraftan şurada görmüş olduğunuz, Allah'ım ya Rabbim ya, bakamıyorum. Burada görmüş olduğunuz yufka kıvamında ekmekler var değil mi? Bu ekmekler tamamıyla altta sarılıydı. O artık o ekmekler suyla, et suyuyla birleşiyor ve şebit halini alıyor. Dolayısıyla altta şebit, yani tamamıyla o güvecin suyuyla fıkır fıkır bir hale gelen şebit ekmeği. Hemen yanında, kenarında muhteşem görünümüyle et suyunu çeken pilav ve ortada kıvamı inanılmaz. Bakın ya şöyle göstermek yeter herhalde. Şu şekilde çıkartıyorum ve hop düşüyor. Bu kıvamda olan et. Bunun adı Şebit pilavlı calla. Allah'ın izniyle geldiğiniz zaman yapacağınız tek şey Karaman'da benim yaptığım gibi, ustam adın neydi? Mehmet. Mehmet Usta'yı bulmak. Allah'ın izniyle Mehmet Usta'nın yakasına yapışıp ya maceracında gösterdiğin yaptığın şeyi yaparsın ya da seni 10 gün eve hapsederim kıvamında tehdit etmek. Allah'ın izniyle caiz midir? Bu yemeği yemek eğer mümkünse, yapılacaksa caizdir. Gelene yiyene afiyet olsun demeden önce hangi birini yesem diye düşünüyorum. Çünkü her şey güzel ama bunun tadı nasıl? Allah'ım ya Rabbim ya, şuraya bakar mısınız? Ya et artık bak kendi içinde ayrılıyor. Yani kendi içinde beşe ayrılıyor. Ben ayrılmadan biraz et, biraz sarımsak, biraz soğan yapıp şöyle hafif de gel Keyda, gel Keyda. Şöyle bakın suya batırıyorsunuz. Şu şekilde gösteriyorum. Keyda. Şöyle etin suyuna batırıyorsunuz ve Allah'ın izniyle yiyorsunuz. Bakalım gerçekten.
Tamam.
Bir dakika dur.
Abi siz de Murat abiye bakın. Murat abi ya.
Şu suyundan bir girsem.
Abi isim neydi?
Yediriyor oradayım abi.
Bir de sabit de.
Muharrem.
Muharrem abi bir dakika.
Abi Muharrem abi.
Murat.
Vay maşallah. Yalnız iki şey gibi oldu. Kurtlar Vadisi'nde neydi iki adaşın adı? Mete Mete. İki Mete adaş vardı ya.
Murat abi. Detaylık var zaten. Biz daha önce şeyleri o çekimleri
Tamam.
Çiftçi bardağım geldi.
Tamam.
Evet.
Alayım abi. Nerede?
Soğumadı gider.
Hah, yok soğumuştur, olmuştur.
Ha unutmuşum ben bunu. <laughs> Diyorum elimde bir şey var.
Evet. Hadi, hadi Keyda.
Genelden.
Nasıl bağlayacağım?
Ha?
Nasıl bağlayacağım?
Şimdi sen alacaksın abi.
Ben şeyden çekeyim ya.
Zaten ağzıma atmıştım ben.
Ondan sonra.
Oradan bir detay var.
Evet, bir daha yapacaksın. Aynı şeyi bir daha yapacaksın. Ondan sonra inanılmaz güzel olmuş. Herkes afiyet olsun de. Ondan sonra Muharrem abi, ondan diğer abi.
Ya anlatacağım ki zaten kıvamı. Kıvamı da anlatmam lazım.
Anlat.
Evet.
Evet, hazır.
Geri gelelim şef. Hazırsak. 5.
4, 3, 2, 1 at abi. Dışarı boşaltalım. Beğendim mi abi? Beğendin mi Murat abi? Beğendim Murat abi.
İyi misin?
Ayran atayım mı?
Lezzet vardır. O lezzeti tattıktan sonra, o yemeği yedikten sonra elhamdülillah doydum dersin. Ama bir lezzet vardır. Onu daha tatmadan zaten kendinden geçersin. Tattıktan sonra böyle o lezzet damakla buluştuktan sonra yani vücudu öyle bir hale getirir ki sanki böyle birisi sağdan, birisi soldan, birisi yukarıdan sizi silkeler, tokatlar, saldırıya uğrarsınız ya. Yani maceracı resmen bu hafta etin saldırısına uğradı. Resmen şu an et beni sağdan tokatladı, soldan tokatladı, yere yatırdı, duvara çarptı. Yani aşağıdan 5. kattan aşağı attı. Sonra tekrar attığı yerden 5. kata fırlattı. Aman işte oradan fırla. Böyle bir şey olmaz yani. Böyle bir şey olmaz. Bir et artık tamamıyla şu malzemelerin bütünü haline geldiyse, sadece şuraya konalı 5 dakika oldu. 5 dakika olduktan sonra pilav tadını bile alabiliyorsa, yani bütün zerreleriyle o lezzetleri birleştirip artık bir bütün haline gelebiliyorsa, ben yalnızca ve yalnızca diyorum ki ben bu ete şöyle gösteriyorum tekrar, şapka çıkartırım arkadaş.
Hı.
Eğer bu...
Tabii.
Yakından gidiyorum.
Genişle, genişe gel. Şimdi genişe gel. Evet. Şeyde sen Mehmet sen burada ol.
Ustam adın neydi? Tamam.
Abiler çağıracak.
Evet.
Ha, şey ya Murat abi davet edecek onları.
Bir dakika.
Geniş şeyle beraber, kamerayla.
Hazırsak 5 buyurun.
4, 3, 2, 1, kayıt.
Eğer buraya gelmiyorsanız, Mehmet Usta'yı bulmuyorsanız, bu lezzeti gerçekten çoluğunuzla, çocuğunuzla, sevdiklerinizle beraber tatmıyorsanız, ben Türkiye'yi gezdim, aman şunu yedim, bunu yedim demeyin. Gelene yiyene, yiyip de keyif alana, keyif alıp da Allah'ın izniyle şükürler olsun ki maceracı var diyene Allah razı olsun, onlara afiyet olsun. Buyur abiciğim, buyur abiciğim. Bismillah diyelim. Fotoğraf çekmeyi bir bırakın Allah aşkına Keyda, şuraya bakar mısın ya? Ne oluyor abi? Allah gelin fotoğraf çekin. Vakit yemek vakti. Buyurun, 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 buyurun.